在中国北 方的内蒙古，一座名 为额尔古纳的城市，与 俄罗斯仅有一河之隔。
Çin'in kuzeyinde yer alan İç Moğolistan'ın Arguna şehri Rusya'dan sadece bir nehir uzakta. Arguna'da mavi gözlü, hokka burunlu, belirgin elmacık kemiklerine sahip ama Çince konuşan insanlarla sıklıkla karşılaşabilirsiniz.
走在这里，经常会 有一群 蓝眼睛、高鼻梁、高颧骨，却说着 汉语的人擦 肩而过。
İşte onlar Çin'deki Rus etnik grubu.
他们就是中国的 俄罗斯族人。
Rus göçmenlerin soyundan gelen ve Kuzey Çin'deki İç Moğolistan, Sincan ve Heilongjiang'a yayılan bu etnik halk 15 binden fazla nüfusa sahip.
中国的俄罗斯族 是俄罗 斯移民的后裔，总 人口为15000余人，散居在中 国北 方的内蒙古、新疆、黑龙江等地。
Ayakları yere basan ve çalışkanlığıyla dikkat çeken halk, şarkı söyleme ve dans etmede de hünerli. Çin'deki Rus etnik halkı zengin bir kültürel mirasa sahip.
俄 罗斯族勤劳质朴，能歌善舞，至今 仍保留着丰 富的民 族文化。
Lieba, yani Rus ekmeği pişirmek ve ahşap evlerde yaşamak onların geleneklerini yansıtıyor.
其中烤列巴、筑木刻楞就 是他们极具民族 特色的 风俗习惯。
Sofralarının olmazsa olmazı Lieba adını verdikleri buğday ekmeği. En büyük Lieba yaklaşık 30 cm kalınlığında ve 2,5 kilogram ağırlığında.
俄 罗斯族的传统主食是小 麦面包，俄语音译为列巴。
Bu ekmeğe büyük Lieba da deniyor.
最 大的列巴厚度有30厘米左右，重可达5斤，因此在国内也被称为大列巴。
传统的俄罗斯列巴，不到12个小 时你是 吃不到嘴里的。
Geleneksel Rus ekmeğimiz 12 saatten daha kısa sürede yapılamaz.
手工制作列巴，从和面、发酵 到烤制、上桌，通 常需要大半天的时间。
Hamur yoğurma, mayalama, fırınlama ve servis yapma gibi işlemler genellikle yarım günden fazla sürüyor. Lieba'nın sırrı şerbetçi otu.
啤酒花是列巴的 灵魂，将啤酒花特制的曲水和 咸盐搅拌后和入面中，经过几个 小时的静置，才能 形成 酵母菌。
Şerbetçi otuyla harmanlanan koji ile tuzu hamurla karıştırın. Birkaç saat mayalanmaya bırakın. Bu işlemi 3 kez tekrarladığınızda şerbetçi otunun eşsiz aromasıyla lezzeti artan hamur kabarık ve yumuşacık hale geliyor.
3次 发酵后，面 团最终变得蓬 松柔软，带有 啤酒花的独特芳香。
Diğer mayalardan farklı olarak şerbetçi otunun mayalanması için belli bir sıcaklık gerekiyor. Suyla karıştırılacak şerbetçi otunun miktarı dahi mevsimden mevsime değişiyor.
与普 通酵母不同，啤酒花酵母对发 酵温度 要求很高，啤酒花和水的比例 甚至需要随着季节 而改变，任 何细微的 差别都会影响列巴 的风味，需要匠人进 行 多次尝试和调整，才能准确 把握。
En küçük farklılık bile lezzetini etkiliyor. Lieba pişirenler lezzetli Lieba'nın sırrını ancak sürekli denemelerle ve hata yapa yapa keşfediyor. Piştiğinde altın rengine kavuşan Lieba eşsiz bir tada sahip. Dış kısmı hafif yanık ve gevrek, iç kısmı yumuşak ve çok lezzetli oluyor.
烤 制好的列 巴色泽金黄，风味独特，外壳微微焦脆，内 部松软可口，通常搭配果酱或黄油食用。
Genellikle reçel veya tereyağıyla harika bir ikili oluşturuyor. Ancak Lieba yeme usulleri bölgeden bölgeye farklılık gösteriyor. Sincan'da insanlar Lieba'ya çeşit çeşit fındık ekliyor.
但不同 地区的人也会有不同的饮 食习惯。
Heilongjiang'da ise Lieba sosisle yeniyor.
在新疆，人们在列巴中加入各种果仁；在黑龙江，人们则会搭配当地的特产红肠食用。
俄罗斯民族 把面 包 和盐当成我们生 命中最珍贵 的礼物，也是招待 我们最 珍贵的贺礼。
Bizler için Lieba ve tuz hayattaki en değerli hediyeler. Bu nedenle özel misafirlerimize Lieba ikram ediyoruz. İster zengin ister fakir olsun. Hiçbir insan hamur ve tuz olmadan yapamaz.
人活在世上，不管 你多富有，也 不管你多贫穷，你是离不 了面和盐。
Lieba verimli hasatlarımızı, tuz ise saflığı simgeliyor. Uzaktan gelen misafirlerimize Lieba ve tuz ikram etmek bizler için hem nezaketin hem de iyi dileklerimizi sunmanın zarif bir yolu.
向来自远方的客人献上列巴和盐，既是一种礼节，也是一种祝福。